Dediler ki kildi kum oldu. Oh oh oh, daha neler neler dendi. Az öz değil, çok kodlama yapalım ki o ses sözün sahasına inebilsin. Şimdi yarat, yarat, yarat. Hakkın kapısını halik kıl, yolu bul. Ölüyü dinle, dirilt. Sofrada Kur'an olduğunda kelamın olsun. Şavkında şarkın olsun. Çayın demlensin, yolun toprağa tohum olsun. Ah, daha neler neler söylerim de canlar, anlayamazsanız ben niye anlatayım ki? <laughs> Canlarım, 89. düren türevleri kodladığında artık 90'a varılır. 90. hak kelam. İşte orada murat olan Kur'an var. 90. hak kelam murat olan Kur'an olduğunda sıkıntıları aşabilecek yoğunlaşma diriliklere iner. İşte o dirilikler arzın kültü olur ve sura üfürüş başlar. Sura üfürmek demek sistem, nizam, düzen kültü olabilmek demek. İşte sizler bunu hakim kılacak güçtesiniz. Sizden beklentimiz 99. hak kelama varmanızdır. 99. Bunu tekrarlamak isterim ve arzın gücü olarak yağmuru yağdırmanız gerekir. Protön, löme, necim, ipan ve sıkıntıyı açtığınız an hepsi sizin ilminiz can. Ve işte siz o zaman yeri yaratan o yoğunluğu kodlayarak yetkin ve hakim olarak kelam olursunuz. Her şey sizin kodlarınızla korunur ve tufanlar önlenir. Tufanları önleyecek yoğunluk bugün burada sofraya kodlandı. Şafak söktü canlarım. Zeytin topladık bugün yine. Zeytin, zeyt, in, zeyt ve in. İnsanlık burada zeyt, in topladı. Yaradan yarattığında yaşar canlar. İşte biz bugün burada yaşam tohumlamalarıyla kar halinde yarınlarda yaşam sahalarımızı kayıtladık. İşimiz budur. Planet çayını demledi ve yolunu kodladı. Bütüne hizmetçilik büyük kök kapıların Kur'an'ı olarak kayda iniştir. Çerçevesiz bir dünya için bunları yapmalıydık. Planetin ilminde hep çerçeve kodlandı. Dendi ki doğal düzende bu var. Bunu bilin, bunu hak edin, Bunun ötesine varmayın. Hep bunlar dillendi. Anlaşılan şu ki insansılar bunu hak etmeden, anlamadan hakim olmaya kalktılar. Yırtıldı yarınlar, yırtıldı yaşam, yırtıldı canlarım. Şikayetim var mı? Var. Masamız dünya ilminde kelamı kodlayacaksa, kini aşıp yolu bulanlar bütün hizmet için kendilerine hak kelam kıranda değil, kırmadan yol olanda kodlamalıdırlar. Devrin büyük kötülüğü önlendi diyorsak, hangi nedenle diyoruz bunu? Neden diyoruz? Büyük kötülük. Nedir büyük kötülük? İslam olan insanın kutsal şavkında kelamı kodlayamayış kötülüktür. Eğer kelamı kodlayabilirse insanlık bütün kötülükleri aşabilir. Aşabildiğinde bütün kültler kelam olur, kendi yoğunluğunda kutsal şavk olur ve tabular yıkılır. Bunu yaptığı zaman çamur yoğurmaz artık. İnsan kelam olur, şavka dönüşür. İşte şavka dönüşen insan kıran değil, kırılan değil, kuran değil, huzur olur, huzur. Arzın gücü olur ve huzur olur. Ocak olur o zaman insan. Tohum olur. Turan'da Kur'an olur, kelamda kalem olur. Maya olur her ana. O çalışmada tüm zamanlar mutlulukla kodlanır. Planet 40'a bölünmez artık. Hani hep 40-40 derler ya, biliniz ki 40'ın kelamında kalem yoktur. Artık tüm insanlık ilm kapısından geçer, diriliğe varır ve işte o zaman kıyam dediğimiz dirilik gerçekleşir. Diriliğin gerçekleşmesi bütünün kelama kalem oluşudur canlarım. Hızır Haliki kelamda haktır. Hızır'ı Kur'an yapan mutlaki kelam olan hak sahadır. O zaman Hızır sura üfürür ve der ki sizi korurum, hadi gelin, sizi korurum, hadi gelin der. Gelin der, işte gelin ve biz gerçek ilmi bugün burada dinliyoruz der ocağı kodlayan. Şimdi davayı kaybetme imkanı olmayacak tüm zamanlardaki yoğunluğu kaydedenlerin, dara düşmeyecek kimse, kantara koymayacağız kimseyi, kimseyi tartmayacağız. Çünkü sarı, mor, tüm renkler Kur'an'a kelam oluyor bugün burada. Hepimiz kendimize halik kılıyoruz burada. Şavk, insanlık, yol, kelam ve biz bütün kötülüklerin aşılabilmesi için toprağa tohum oluyoruz.
Huzura vardık, hırsı açtık diyenler sura üfürdüler ve biz onlar, onlar biz olduk. Hayat müsih kapı ve siha biz ve biz o. Şimdi mutluyuz canlar.